İyi akşamlar. Mukavemet TV Karşı Hukuk'a hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Muzır Neşriyat ve Kurul Kararları. Konuğumuz ise bu konuyla ilgili emsal bir davada hem hak savunuculuğu hem de avukatlık yapan meslektaşım, biraz da mesai arkadaşım avukat Mehmet Ümit Erdem. Hoş geldin Ümit.
Hoş bulduk. Merhaba herkese.
Teşekkür ederim öncelikle davetimizi kabul ettiğin için.
Rica ederim.
Önce hani şöyle sorayım, hani müdür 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 diye bir deyiş vardır ya, muzır mıdır bizim neşriyat? Ne demek bu muzır neşriyat? Biraz mevzuat bilgisi, biraz da bize bunu açar mısın?
Hı hı. Şimdi Muzır Neşriyat aslında bir yasa metni. Yani 1927 yılında çıkmış. İşte Küçükleri Muzır Neşriyat'tan Koruma Kanunu diye bir yasa var. Oldukça eski ama çok işlevsel bir yasa. Yani zaman zaman özellikle sonuçta ülke işte otoriterleştikçe aslında kullanılan bir düzenleme. Yani ben işte 90'larda 80'lerin sonunda falan hatırlıyorum çocukken işte kitaplar poşete giriyor vesaire falan diye böyle. O zamanlar bir muzır furyası vardı. Çok fazla konuşuluyordu. Daha sonrasında çok uzun süre duymaz olduk, görmez olduk. Yani çok fazla aslında belki ihtiyaç duyulmuyordu. Ama hani başka ülkelerde de emsali olan yasalar bunlar. Yani sonuçta elbette ki küçükleri belli yayınlardan ya da belli uygulamalardan koruma ihtiyacı var. Bu her toplum için var. Ancak buradaki kıstaslar önemli. Yani bu yasa çok geri bir yasa, çok eski bir yasa ama genel hatlar çizdiği için aslında iktidarın ihtiyaçlarına göre eğilip bükülebilen, kullanılabilen ve dolayısıyla da aslında iktidarlar için işe yarar bir düzenleme. Uzun süre duymadık ama daha sonra işte 2018'de bir KHK ile Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlandı. Ve ondan sonra daha çok duyar olduk. Öncesinde çok fazla dediğim gibi bizim pratiğimizde gördüğümüz uygulamalar değildi. Şunu gördük, yani öncelikle hani ben dava üzerinden gördüm ama daha önce akademisyenlerin olduğu içerisinde ve daha bilimsel ölçütlerle, bilimsel ölçütler kıstaslarla değerlendirme yapan bir kurulken Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlandıktan sonra kurul üyeleri kamuoyundan gizlenmiş.
Yani buna ilişkin internetten de baktığınızda bu kurulun üyeleri kimdir, nedir, ne iş yaparlar diye baktığınızda buna ilişkin hiçbir veri bulamıyorsunuz. Türkiye Yayıncılar Birliği ile sonradan bu davayı açtıktan sonra yapmış olduğum görüşmede de kendilerinin de bakanlıktan kurul üyelerinin isimlerini istedikleri fakat bakanlık tarafından bu isimlerin verilmediği belirtilmiş. Dolayısıyla yapısı değiştirildikten sonra özellikle muhafazakar ahlakın ihtiyaçları doğrultusunda şekillendirilmiş bir kurul diyebiliriz.
Ben de biraz programa katılmadan önce konuya baktığımda sanırım Tom Mix bile böyle 1961 yılında işte çocukların aklını yanlış hatırlamıyorsam çeldiği gerekçesiyle yasaklanmış. Şimdi de senin tarafı olduğun bir dava var, vekili olduğun daha doğrusu Kız Çocuk Hakları Bildirgesi, doğru mu? Bunu sanırım Muzır Neşriyat kapsamında değerlendirip yayınlanmasında sakınca buldular. Bununla ilgili davayı biraz bize anlatabilir misin? Nasıl gelişti, neye dayanarak böyle bir yayımı yasakladılar? Söz sende.
Yani şimdi 9 yaşında bir kızım var ve tabii hani küçük çocuğu olan ebeveynler bilirler ki kitapları özenle seçmek zorundasınız. Özellikle son zamanlarda yani bu alanda çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Yani çok güzel, dışı ciltli güzel kitaplar alıyorsunuz. İçine bir bakıyorsunuz, bambaşka yönlendirmeler var. Dolayısıyla özellikle bu İslamcı cenahta ciddi bir sermayeyle bu yayın alanına girdi. Yani Adnan Oktar'ın kitaplarını hatırlarsınız ne kadar kaliteli baskı ücretsiz dağıtılıyor. Yine benzeri şekilde kitap fuarlarına gittiğinizde çok kaliteli baskılı kitapların çok ucuza satıldığını görüyorsunuz. Ama içine baktığınız zaman aslında çocukların kişisel gelişimini etkileyebilecek, zararlı olabilecek ya da bizim fikirlerimize uyuşmayacak pek çok içinde görüşler olduğunu da görebiliyorsunuz. Zaman zaman zaten sosyal medyada da bu tip paylaşımları görüyoruz. Dolayısıyla bu kaygılarla aslında biz çocuğumuz için özellikle aldığımız kitapları okuyoruz. Önce kendimiz okuyoruz ve aslında biz de bir muzur kurulu gibi inceleme yaptıktan sonra uygun bulursak çocuğumuzla paylaşıyoruz. Bu kitaplardan tabii bazıları bizim için daha güzel, daha özel, önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu Kız Çocuk Hakları ve Erkek Çocuk Hakları Bildirgesi iki tane kitap var. Daha sonra Anne Hakları Bildirgesi de çıktı. O da çok güzel.
Bunlar özellikle çocuklara hakları daha karşıt görüşlerle açıklayan kitaplar. Yani şöyle, erkek çocukların da ağlama hakkı vardır, pembe giyme hakkı vardır, saçını uzatma hakkı vardır gibi. Yine kız çocuklar için işte saçını kısa kestirme, işte erkek gibi davranma, futbol oynama, kamyon kullanma gibi böyle aslında düşünce dünyasını da şekillendirecek kitaplar vardı. Bir de yine Asi Kızlara Uykudan Önce Hikayeler diye bir kitap daha var. Burada da dünya çapında 100 tane kadının hikayesini anlatıyor. Yani küçük çocukları aslında cesaretlendirecek, ileride kendilerinin de belli alanda ön planda olabileceğini gösterecek kitaplar bunlar. Yani bu 100 kitabın tabii 100 kişinin de sizle özdeşleşmesi mümkün değil. Yani Margaret Thatcher'ı da anlatıyor, Frida'yı da anlatıyor, işte Selda Bağcan'ı da anlatıyor. Sonuçta değişik perspektiften değişik kadınları anlatıyor. Bir gün sosyal medyada bu üç kitabın yasaklandığını okudum. Tabii ki inanmadım. Yani bu kitaplar da yasaklanacaksa artık ortalıkta kitap kalmaz diye düşünüyordum. Fakat hemen resmi gazeteye baktığımda kurul kararının yayınlandığını gördüm. Karar sadece muzır bulunmuştur diyerek sadece isimleri vardı. Yani özel bir hangi sebeple yapılmış, neye dayanmış, buna ilişkin hiçbir belirleme yok. Ancak kitaplar yasaklanmış. Bunun üzerine tabii ilk refleks olarak hemen yayın evlerinin web sitelerine, sosyal medya hesaplarına baktım. Yayıncılar Birliği'ne baktım. Fakat herhangi bir şey yok. Yani ilk anda bir refleks veya işte kitabımızı savunuyoruz, buna karşıyız vesaire gibi şeyler görmedim. Tabii zor olan bunu çocuklara anlatabilmekti. Yani sonuçta işte hani kendi kızıma, diğer emsali çocuklara da bunu anlatmak çok zordu. Yani neden yasak? Hani ne kötü olan ne var bunun içinde gibi bir sürü sorularla karşılaştım. Ve sonrasında da birkaç gün sonra hani fazla ses çıkmadığını da görünce dava açmaya karar verdim. Yani bundan önce de pek çok dava açmıştım. Toplumsal davalar, aslında benim doğrudan mağduru olmadığım, muhatabı olmadığım ama toplumsal sorumluluk gereği açmış olduğum davalar vardı. Ama bu davayı daha farklı olarak, yani daha kendi evimin içinde hissederek, aslında kendi çocuğum adına, hani velayeten deriz, velayeten kendi adıma da asaleten, çünkü biz birlikte okuyorduk bu kitapları da, bu davaları idare mahkemesinde açtım. Yani
Evet, çok pardon, bir şey sorabilir miyim burada?
tabii.
Şimdi hani bazı yayınlar biliyorsunuz savcılığa gidiyor ve oradan işte dergiler mesela süreli yayınlar. Mesela bu kurulla da bu savcılık aracılığıyla mı gidiyor yoksa doğrudan kurulun bir burada rolü mü var? Nasıl işliyor o süreç? Ona dair de kısa bir bilgi verirsen hemen sözü sana geri bırakıyorum.
Tabii yani AKP'nin iyi becerdiği şeylerden bir tanesi de aslında ciddi bir ihbar mekanizması kurması. Yani siz beğenmediğiniz bir şeyin altına hemen Emniyet Genel Müdürlüğü'nü veya ilgili kurumları etiketlediğinizde hemen onlar zaten ilgileniyorlar. Bu kitaplar da yine bizim malum gazete, Akit Gazetesi'nde haber oluyor. Bu arada vatandaş şikayetleri de var. Bir ihbar hattı oluşturmuşlar buna ilişkinde. Yani her şeyde olduğu gibi siz doyasıya ne isterseniz her yere şikayet edebiliyorsunuz bu AKP'nin ihbar düzeninde. Yine vatandaş şikayetleri olmuş. Gazetede de haber olduktan sonra kurul bu şikayetleri değerlendirerek bu kararı vermiş. Yani savcılıklar tarafından dediğin doğru. Hepsi gidip inceleniyor ama savcılar tarafından herhangi bir suç unsuru bulunmamış. Doğrudan bu basının hedef göstermesi ve vatandaş şikayetiyle bu hale gelmiş.
Tamam, teşekkürler. Tam olarak sormak istediğim buydu. Yani bu mekanizmanın nasıl harekete geçtiğiydi. Bize peki kaldığın yerden dava sürecini biraz anlatabilir misin? Yani kurul bir karar verdi. Daha sonra sen bunun iptali için idare mahkemesinde dava açtın. Doğru mu?
Evet, doğru.
Tamam. Oradan devam edelim.
Şimdi kararın içeriğini de görmediğim için tabii hani körlemesine davayı açtım. Dedim ki resmi gazetenin şu sayısında şu kitaplar yasaklanmıştır ve ben hani sonuçta bir ebeveyn olarak kendimi taraf olarak hissediyorum ve bu kararın iptalini istiyorum diye ayrıntılı savunmamı da tabii kurum cevap verdikten sonra iletmek üzere davayı açtım. Daha sonra kurul kararı geldi ve kurul kararının 3 ayrı kurul kararı olduğundan bahisle idare mahkemesi dedi ki bunlar 3 ayrı idari işlemdir. O yüzden 3 ayrı dava açmak için dilekçeni reddediyorum dedi. Bir ay içerisinde 3 ayrı dava açtım. Bakanlık hani açıkçası beni şaşırttı. Sonuçta dedi ki bu kararlar doğrudur. Yani burada müstehcen ifadeler vardır. Resimler müstehcendir dedi ve dolayısıyla da bu kararın dedi bu karar doğrudur. Talebin reddi gerekir dedi. Şimdi kitap önümde, ben size müstehcen olan resimleri göstermek istiyorum. Şuradaki kız çocuğu şurada kilotla duruyor. Bu mesela gayet müstehcenmiş. Yani bu resimden tahrik olan insanlar var ve bunu müstehcen gördükleri için mesela kitabı yasaklamak istiyorlar. Yine bakıyorum.
Burada da bir kız var. Şu kız da işte kiloduyla burada durduğu için bu da müstehcen. Yanında üstü çıplak. Bunlar bakanlığın ifadeleri. Yani üstü çıplak bir kız çocuğu var. Bu müstehcendir diyor. Bu iki kız çocuğunu müstehcen olarak görüyor. Yani oradaki savunmada da belirttim. Şimdi şu resmin etrafına siz böyle bir kumsal koyun, kumlar koyun, eline bir voleybol topu koyun. Plajda hani plaj voleybolu oynayan çocuklar yapsanız mesela hani hiçbir müstehcenlik olmaz. Aslında buradaki müstehcenlik dediğimiz şey aslında bakış açısı. Yani ayaklar nereye basarsa kafa da oradan işler. Sonuçta siz burada müstehcenlik görüyorsanız aslında sizin tedavi olmanız gerekiyor. Yani burada görüyorsan mesela ben böyle bir insana hayatta çocuğumu emanet etmem. Hayatta güvenmem. Kendi çocuğunun bile koruma altına alınması gerektiğini düşünürüm. Ayrıca kitapta bir ifade var. O ifadeye dayalı olarak da burada da bir eşcinsellik vurgusu diyorlar. Diyor ki işte her çocuğun istedikleri kişiyi sevme hakkı vardır diyor. Bir saniye. İstedikleri kişiyi sevme hakkı vardır. Erkek ya da kız ya da her ikisine de diyor. Bu da müstehcenlik olarak gösteriyor. Burada görüyorsunuz bu fotoğrafları. Bunlar da işte eşcinselliği özendiren çeşitli fotoğraflar. Buradan bunları eğer kızınız şunu görürse buradan eşcinsel olabilirmiş bu görüntülerle birlikte. Sonuçta hani burada da mesela ben bunu okuduğumda eşcinsellik çağrısı görmüyorum. Çünkü çocukların kız arkadaşları da olur, erkek arkadaşları da olur. Ve mesela hani okuyan çocuklarda da mesela özellikle şey yaptım. Hani ne düşünüyorsun, ne diyor falan diye mesela. Yani diyor ki ben sonuçta Zeynep'i de seviyorum, Ahmet'i de seviyorum vesaire diye bakıyor. Aslında çocukların dünyasındaki karşılığı bu değil. Yetişkinlerin o çarpıtılmış bilinciyle baktığında böyle görebilirler sonuçta. Ama aslında çocuklarda böyle bir algı yok. Dolayısıyla hani burada da bir hani eşcinsellik çağrısı olmadığı, buna özendirici bir yayın olmadığı kanaatindeyim. Ayrıca eşim de psikolog, onunla da konuştuk. Yani bir eşcinselliğin aslında bir yönelim olmadığı, yani okumakla, görmekle, duymakla eşcinsel olunmayacağı üzerine çok fazla bilimsel yayın da varmış bu konuda. Dolayısıyla bunlar üzerine itirazımızı yaptık bu kararlar geldikten sonra. Sonrasında bakanlık yine ısrarcı oldu. Hayır, burada sonuçta müstehcenlik var, eşcinselliğe özendirme var diye. Ve dosya bilirkişiye gitti. 3 kişilik profesörlerden oluşan bir bilirkişi heyetine gitti. Heyetin tabii işi zordu. Hani böyle bir davada bilirkişilik yapmak, karar vermek biraz sıkıntılı ama oldukça iyi bir rapor düzenlediler. Yani onlar da dediler ki sonuçta hani yıllarca bu ülkede kadınların pantolon giymesi bile bir mücadele sebebi oldu. Dolayısıyla kıyafetler, şekiller, Giyimler de göre değişebilir. Aslında bir kişi de oy birliğiyle bilir kişiler oy birliğiyle raporlarında sonuçta burada bir hani müstehcenlik olmadığı, kurum kararının iptalinin gerektiği yönünde rapor verdiler. Yine Asi Kızlar Uykudan Önce hikayelerde de bir tane kız çocuğunun hikayesini, erkek çocuğun hikayesini anlatıyor ama orada şöyle bir hikaye, aslında bence bir hukuki hikaye. Yani kendini kız gibi hisseden ve hep pembeler giymek isteyen bir erkek çocuğu okula gittiğinde kızlar tuvaletini kullanmak istiyor. Ve okul idaresi izin vermiyor. Ailesi görüşüyor. Yani diyor ki kızlar tuvaletini kullanmak istiyor, kullansın. Hayır diyor ve bunun üzerine aile mahkemeye başvuruyor. Diyor ki bizim kızımız, oğlumuz kızlar tuvaletini kullanmak istiyor ve bunu kullansın diye. Hakim bence çok ileri bir karar veriyor. Diyor ki sen diyor kendini nasıl hissedersen o tuvaleti kullan diyor. Yani eğer erkek gibi hissediyorsan erkekler tuvaletine de gidebilirsin. Kız gibi hissediyorsan kızlar tuvaletine de gidebilirsin. Bu konuda senin için sınır yok diyor. Ve daha sonra da bu kararı kutluyorlar. Böyle pembeler giyerek falan kutluyorlar. Böyle bir hikaye. Ve bu hikaye konusunda da yine özellikle bakanlığın en çok bastırdığı bu kitap oldu. Bununla ilgili ciddi işte burada özenti var vesaire falan diye bastı da bunda da rapor lehe geldi. Yani burada da bir yönlendirme vesaire yoktur ve bu kurul kararı da hukuksuzdur diye geldi. Sonrasında bu kararlar geldikten sonra duruşma açıldı. Tam 8 Mart gününe mahkeme duruşma günü açtı. Biz işte kadın avukatlarla birlikte, ben de asil sıfatıyla duruşmaya gittik. Yaklaşık bir saatten fazla süren bir duruşma oldu. Yani bütün olayı anlattık. Nedir, ne değildir, kitapları gösterdik. Hatta işte elinizdeki kitapta hani müstehcen yayın var şu sayfada deyince hakimler bakıp bulamadı. Bunun hangisi müstehcen diye. Burada hani yok işte şu kilotlu olan vesaire falan diye. Orada ama mesela şunu algılayamıyorlar. Yani ben diyorum ki mesela ben bu kitabı işte önemli olduğunu düşündüğüm için misafirliğe gittiğimde de çocuklara da hediye ediyorum. Ama mevcut kararla artık satışı da yasak, dağıtımı da yasak. Yani ben bir çocuğa bunu verdiğim zaman suç işlemiş oluyorum. Bana sordukları siz bu kitabı pazarlıyor musunuz? Bu kitaptan para kazanıyor musunuz? Sizin bu davadan çıkarınız ne? Siz niye oradan buraya kalkıp geldiniz? Vesaire böyle bu tip sorulara.
Yani bir hukuki menfaat tartışması oldu mu yoksa sadece bu sorular mı soruldu sana?
Yani şöyle, hukuki menfaati biraz şeyden kurdular. Yani sizin buradan ekonomik çıkarınız var mı? Yani ekonomik çıkarınız yoksa neden bu davayı açtınız diye. Aslında yani yaklaşık 20 dakika hani neden benim çıkarımın olduğu ya da neden çocuğumun çıkarı olduğu, neden bu davayı açtığımı aslında anlatmak zorunda kaldım. Yani yayın evi açmamış, sonuçta bu işi pazarlayan başkaları açmamış, sen niye açtın diye tartışıyorlardı ama iyi bir duruşma oldu. Yani çok uzun ve iyi tartışmalar oldu. Daha sonrasında karar açıklandı. Fakat karar açıklandığında mesela mahkeme başkanı yani özel bir gerekçe belirtmedi ama dedi ki bu kitap küçükler için zararlıdır. Bu nedenle de kurulun kararı doğrudur diye verdi. Ama iki tane genç üye aleyhe oy verdiler. Dediler ki bilimsel ölçütlerle alınmış bir rapor vardır. Resimlerde de bir müstehcenlik de yoktur. Dolayısıyla işlemin iptali gerekir dediler iki dosya için. Ancak bu demin söylediğim Asi Kızlara Uykudan Önce Hikayeler kitabı ile ilgili ise onlar da sonuçta genel ahlak.
Bu tuvaletle ilgili, çocuğun tuvalet istediği cinsiyetin tuvaletini kullanmasına ilişkin olan.
Evet, evet. Evet, dediler ki her ne kadar rapor dediler lehe olsa da sonuçta Türkiye'nin toplumunun yapısı bellidir. Dolayısıyla buna göre de sonuçta iptal kararı vermiyoruz dediler. Dolayısıyla davayı reddettiler. İki kabul, bir redle dosya istinaf mahkemesine gitti. O mahkemeden de hızlı bir şekilde yani yaklaşık işte 2 aylık bir sürede de iki dosya için karar çıktı. Yani idarenin istinaf talebi reddedildi ve sonuçta kitaplar kurtuldu diyelim. Karar kesinleşti. Üçüncü dosyayla ilgili ama halen karar yazılmadı. Yani şunu yapabilir diye düşünüyorum aslında. Sonuçta o kararda da talebi reddedecekse, benim talebimi reddedecekse zaten hani 5 satırla yazabilirdi bunu. Yani belki de lehe karar yazmak için de uzatıyor olabilirler ama sonuçta ötekilerin üzerinden hani 2-3 hafta geçmesine rağmen daha diğer dosyada karar çıkmadı. Şu anda onun kararını bekliyoruz.
Peki hiç hani eski tabirle sanırım ahlaka mugayirlik miydi? Hiç öyle bir referans var mıydı içinde? Yani ahlakla ilgili bir referans var mıydı? Yoksa sadece çocukları eşcinselliğe özendirmeyle ilgili bir dayanak noktası mı kuruldu?
Şöyle yani özel olarak mesela bu kitapta gösterdiğim gibi mesela o ibare ve o resimler dışında başka bir şey yok mesela. Yani diğer öyküde de yani dediğim gibi 100 tane öyküden ben mesela Margaret Thatcher'ı bir hani kızımın Margaret Thatcher'ı örnek almasını istemem tabii ki. Ama sonuçta başka biri de oradan 3 kişiyi 5 kişiyi beğenmez. Yani dolayısıyla beğenmek zorunda da değilsiniz. Yani o hikaye rahatsız edici olabilir, incitici olabilir, değişik olabilir. Sonuçta kabullenilecek bir şey de olmayabilir. Ama sonuçta böyle bir gerçeklik de var. Yani böyle bir gerçekliğin olduğu bir dünyada yokmuş gibi yapmak aslında daha sıkıntılı bir şey.
Dolayısıyla da aslında biz kabul etmediklerimizi de okumaya alışmalıyız. Yani bizim aslında temel problemimiz de o ya, şu anda iki mahalle halindeyiz. Biz onlarınkini okumaya tahammül edemiyoruz. Onlar bizi dinlemeye tahammül edemiyor ve herkes kendi cephesinden doğru yürümeye çalışıyor. Yani dolayısıyla böyle bu içselleşmeye başladığı için aslında şunu istiyorlar. Yani burada 100 öykü olmasın, 99 öykü olsun ama bizim işimize gelen öyküler olsun. Kabullenmediğimiz hiçbir şey burada olmasın. Bunu da kimse bilmesin istiyorlar. Yani bence sıkıntılı kısım bu.
Bir de ben işte dediğim gibi program olmadan önce biraz araştırma yaparken kendim de bir kitap okumuştum. O çocuklar için değildi tabii. Yani bu rahatsız edicilik, işte ne bileyim ahlaka aykırılık o kadar geniş kavramlar ki belki sen de hatırlarsın.
Hı hı.
O yasaklı kitaplar arasına girmedi ama sanırım Chuck Palahniuk, doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum ama onun Ölüm Pornosu diye bir kitabı vardı.
Hı hı.
Orada da böyle hani işte porno sektörüyle ilgili bir hikaye, roman vardı ve işte hani ahlaka çok aykırı, işte cinsel içerik üreten yayın olduğu için yine bu kurul her ne kadar yani şimdiki yapısıyla olmasa bile o zaman da bir kurul kararı çıkmıştı. Hani şey demek istiyorum. Sonuçta bu tabii ki bir gerekçe değil rahatsız edici olması ama yani skala çok geniş. Hadi mesela o kitapta gerçekten böyle rahatsız edici bir cinsel içerik varken ama mesela bir çocuk kitabında sadece hani LGBT çocuklar vardır, bunu doğrudan bile söylemeyip aslında hani bu atmosferin olduğuna dair bir açıklamada doğrudan kurulun böyle bir kararıyla karşı karşıya kalınmış anladığım kadarıyla.
Evet.
Bir de peki kurulun çocuklarla ilgili kitapları inceleyen ayrı bir bölümü var mı? Yoksa hepsi yani hani belki bu çok detay bir soru, tabii hani kesin bir cevabı da olmayabilir ama yine aynı kişiler mi bakıyor, ayrı ayrı bir birim mi bakıyor çocuklarla ilgili olan kısma?
Yani benim gördüğüm sonuçta 14 çocuk 7 yetişkin kitabı hakkında vermişler. Yani yetişkin kararlarını da görmediğim için, dediğim gibi kamuoyundan da sakladıkları için, yani iki kurul mu var bilmiyorum ama bence tek kurul yeterli gibi duruyor. Bu arada kurulla ilgili de bilgi vereyim. Yani kurula baktığımızda yani bir tane akademisyen, bir avukat, onun dışındakilerin de yani Google aramasında bile devlet memuru falan kim olduğu belli olmayan insanlar. Daha doğrusu yani akademik titre olmayan, hani şu alanda işte çocuk gelişim uzmanı olabilir, psikolog olabilir, çocuk gelişimcisi olabilir vesaire, başka bir şey olabilir. Böyle titri olmayan insanlardan bir kurul oluşturmuşlar. Ve sanırım dediğim gibi o kurul bütün Türkiye'deki yayınları bu şekilde inceliyor. Yani şu önemli tabii, sonuçta rahatsız edici kitaplar olabilir. Yani bu kitaplar da olabilir. Şunu demiyoruz, yani Milli Eğitim'in 100 faydalı temel eser olarak ilan edip de bu da okullarda okutulmalıdır diye bize zorla vermiyor.
Yani ya da işte o ölüm pornosunu gidip de mesela bize dağıtıp zorla bunu okuyacaksın ben sana soracağım demiyor. Dolayısıyla onun da alıcıları başka. Yani bırakın onu okurlar cezalandırsın. Yani sonuçta okurlar birileri okusun, eleştirsin. Biz de kızalım almayalım. İlk baskısında kalsın. Bir süre sonra işte 5 lira alan kitaplara düşsün, kaybolsun gitsin. Yani sonuçta bu hakkı okuyuculara bırakmak gerekiyor. Dolayısıyla bir makamın bunu denetlemesi bence doğru gelmiyor. Sadece dediğim gibi zorla bize okutmasınlar, faydalı eser deyip elimize vermesinler. Onun dışında sonuçta tercihi bize bıraksınlar. Belki ben hoşlanırım, belki sen hoşlanmazsın. Şu an hiç beğenmeyiz. 20 sene sonra belki klasik olur. Yani bunu da bilemiyoruz. Şu anki bizim ahlaki anlayışımız, bakış açımız belki ileriki kuşaklarda bambaşka olacak ve o zaman da belki kült bir eser olacak. Bunu da şimdiden bilemediğimiz için o kitabı yasaklamanın, imha etmenin falan anlamsız olduğunu düşünüyorum.
Bir de son bir soru artık, seni daha fazla yormayacağım. Ben bu yasaklanan kitaplara baktığım zaman aslında çoğu siyasi ve politik kitaplar. Hani bu anlamıyla ben tabii tam verileri ve oranları bilmiyorum. Yani bu anlamıyla da özel bir dava anladığım kadarıyla. Çünkü öyle doğrudan bir hani politik ya da siyasi bir referansı da yok. Bir çocuk kitabı. Sanırım bu şeyde daha az karar çıkıyor böyle kitaplar için. Doğru mu düşünüyorum?
Doğru. Şimdi bu kurulun aslında işlevi sınırlı. Yani bu sadece hani çocuklar için zararlı olacağına ilişkin aslında ahlaki bakımdan denetleniyor. Yoksa onun dışında yani terör propagandası yapmak vesaire başka alanlarla ilgili zaten savcılıklar denetlemeler yapıyor. Yani ben işte askerdeyken mesela bize her ay bulunduğum bölüme bir Excel liste gelirdi. Yasaklı yayınlar dergiler kitabı diye. Yani benim zamanımda 1100 küsürlerdeydi o mesela ama her ay 10 tane 15 tane gelirdi. Yani şu süreli yayın, şu kitap vesaire diye. Onlar zaten bu kurul kararına girmiyor. Doğrudan suç ceza mahkemeleri tarafından toplatma kararı veriyor. Bu dosyada da zaten kız çocuk hakları ile ilgili olarak suç ceza mahkemesinin toplatma kararı var. Yani İstanbul'da kitabın çevirmeni de yargılandı. Bununla ilgili yani bu kitabı çevirdiği için Burcu Uğuz yargılandı ama daha sonrasında beraat etti. Aynı zamanda da Suç Ceza Mahkemesi, aynı savcılık Suç Ceza Mahkemesi'ne başvurarak toplatma kararı aldı. Ve bu kitaplar hakkında toplatma kararı verildi. Yani şu anda aslında davayı kazanmak yetmiyor. Tabii orada artık bizim taraf sıfatımız yok. Yayın evinin bu kararla birlikte gidip başvurması, Suç Ceza Mahkemesi'nden kaldırtıp Ondan sonra da tekrar yayına sunması gerekiyor. Yani dolayısıyla çok fazla yasaklamak için engel var. Yani matbaaların basıldığını, kitaplara el konulduğunu, engellendiğini görüyoruz. En basiti önümüzde İmamın Ordusu kitabı var. Yani Ahmet Şık için ev baskınları, her yeri bastılar, bilgisayarlara el koydular. Yani kitabın bütün nüshalarını yok etmek için ellerinden geleni yaptılar. Başarılı olmadılar ama yani politik kitaplar bir şekilde mücadelede olduğu için elden ele gidebiliyor ama hani onun dışındaki pek çok kitap işte bu kararlarla aslında bütün toplumsal bellekten yavaş yavaş siliniyor.
Ümit, ben davetimizi kabul ettiğin için tekrar teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel de bir program oldu. Bir kere çok hani farklı da bir dava. Her zaman konuştuklarımızdan biraz daha farklı bir yeri var. Hani çocukları ilgilendirmesi de o açıdan bizim için de program için de değişik bir tecrübe oldu. Ben tekrar teşekkür ediyorum sana bu yüzden.
Ben teşekkür ederim sana.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.